Merhaba arkadaşlar. Ee, seviye olarak benim bayağı bir altımda olan bir oyuncu vardı. Bunun burada ne işi var diye böyle bir <laughs> yayın açmak istedim. Bir video yapmak istedim. Senin ne işin var burada ya? Sen daha Messi'sin anasını satayım. Bu seviyelerde ne işin var ya? Vay, iyi tuttu ama arkadan alttan yedi. Arkadan yedi diyecektin lan.
Ulan beş var, ulan beş var.
Güzel. Şimdi biz bu arkadaşa ne düşünelim? Biraz dalga geçelim de. Hay lagına tüküreyim. Anlamadım arkadaşlar. Hep maskeli, gelişmiş, pahalı, yani büyük büyük karakterler o geliyordu. Bir anda bu küçük ufacık turşucuk Messi geldi. Zaten birazdan kaçar yani. Kendi kendine bir şeyler yapıp duruyor. Bak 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 bak. Gol mü atacaksın sen?
Tabii efendim.
Sen gol mü atacaksın? <laughs> Harika ya. Süper olay anasını satayım. Hadi attım bir tane. Salih. Salih, senin burada işin yok kardeşim. Sen nasıl bir oyun algoritması sen bu olaya aldı bilmiyorum. Uf, gole bak. Şöyle bir aşırtma. Evet, böyle bir tek maç videosu oldu Kafa Topu ikide. Uzun zamandır da video atmıyordum. Böyle bir e, tek maçlık bir video atmış oldum. Görüşürüz arkadaşlar.